Merhaba, satrançta olası hamle kombinasyonu evrendeki atom sayısından fazladır. Peki, ne kadar fazla? Satrançta açılış hamleleri, ilk iki hamle bile milyonlarca farklı şekilde olabilir. Hamleden sonra olası oyun kombinasyonları yaklaşık 69 trilyonu geçiyor. Tüm olası satranç oyunlarının toplam sayısı yaklaşık olarak 10 üzeri 120 Shannon sayısı. Kıyaslanması gerekirse eğer, evrende tahmini atom sayısı yaklaşık 10 üzeri 80, bu da birin yanına 80 0 demek. Yani satrançtaki olası oyun sayısı evrendeki atom sayısından kat kat fazla. Bu, satrançta her oyunun neredeyse benzersiz olduğunu gösterir. İnsan hafızası ve bilgisayar hesaplaması için çok büyük bir kombinasyon uzayı oluşturur. Bu yüzden satranç ustası olmak sadece ezber değil, strateji, desen tanıma ve öngörü gerektirir. Satranç oynayan yapay zekalar bu sonsuz olasılık içinde sürekli yeni stratejiler geliştiriyor. 1997'de IBM'in Deep Blue adlı bilgisayarı Garry Kasparov'u yenmişti. O zamandan bu yana yapay zeka satrançta insanları açık farkla geçiyor. Daha fazlası için beğenip abone olmayı unutmayın.